Ailecek yaptığımız Hırvatistan gezisi vlogundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Biraz gidiş yolculuğumuza direkt başladık. Biraz size çevreyi göstermek istedim. Ee, videom amatör oldu. Daha da ilerledikçe umarım profesyonelleştireceğim videolarımı. Umarım gezdiğimiz, gördüğümüz yerleri benim gözümden görmek sizin de hoşunuza gider. Ee, böyle dağları gösterdim size. Yolculuk yaptığımızda e, kızım, oğlum hepimiz birlikte arabadaydık. Gidiş yolumuz gayet güzeldi. Tabii evimize gider gitmez hemen bir keşif yolculuğu yaptık. Hemen deniz kenarına indik. Eşimle nerelere gidebiliriz? Gezeceğimiz liman yakın mı değil mi? E, diye hemen böyle kısa bir araştırma yaptık. Evimizi tuttuğumuz evi çok beğendim. Gerçekten temizdi. Hepimize yetecek kadar odası vardı. E, denizi de çok temizdi. Fiyat olarak yine euroydu, euroydu. Almanya ile arasında pek fark yoktu. Biraz pahalıydı diyebilirim. Çocukların çok hoşuna gitti. Bizim çok hoşumuza gitti. Bu kadar olacağını tahmin etmiyordum. Deniz falan gerçekten çok temizdi.
Bir daha vermeyeceğim. İyi, bir daha vermeyeceğim.
Arkadaşlar burada bir tane restorana geldik.
Hadi.
Böyle bir pizza restoranı. Böyle bir pizzacıya geldik pizza yemeye. Ve ben küçük e, sardalya balığı ısmarladım. E, yiyip yorumladıktan sonra size nasıl olduğunu söyleyeceğim. Eğer Medulin'e gelirseniz burayı tercih edebilirsiniz. Öncesinde böyle bir ikramları oluyor. Focaccia. Focaccia dedi değil mi? Sarımsaklı ekmek gibi bir şey sanırım. Şöyle. Sizin için şimdi deniyorum. Şu şekilde bakın. Sarımsaklı ekmek gibi. Bana biraz tuz az geldi. O yüzden azıcık tuz ekledim üstüne. Rana'nın menüsü böyle. E, gnocchi aldı böyle tam domates soslu, domates soslu. Ve burada pizza, tunfişli pizza. Benim sardalyem de geliyor şimdi.
Deine Kartoffeln sehen Neon aus.
Benim sardalyem de bu şekilde. O zaman sıcaksa bırak. Yemeğimizi yedik arkadaşlar. Gittiğimiz yer fiyatı da iyiydi. Ee, pizzası, sardalyası falan hepsi iyiydi. Şu şekilde size sokaklarını göstereyim. Ben de daha yeni gezmeye başlıyorum. Şöyle küçük küçük kiliseler var. Evler böyle biraz ortam İtalya'yı da andırıyor. İtalyan evleri. Yemekte tahmin ettiğimiz gibiydi. Hatta hani buraya göre biraz daha iyiydi, yani uygundu. Ee, buraların fiyatına göre beş kişilik bir yemek yedik. Gayet iyiydi. Şu şekilde.
Bir liman şehri olduğu için, bir liman kasabası olduğu için böyle uzun bir limanı var. Şöyle. Burası bana biraz şeyi hatırlattı ya. Türkiye'de Balıkesir Altınoluk'u hatırlattı. Orada da böyle yürüyüş yeri var böyle şeyin kenarında. Denizin kenarında. Orayı anımsattı. Şurada çeşitli restoranlar. Her şey mevcut. Bisiklet sürenler. Burada çok çok Alman turistleri göreceksiniz. Hem yakın olduğu için yani arabalarıyla gelip buraya kamp kuranlar, e, sonrasında kamp yapmaya gelenler, kamp yapmaya, bisikletlerini mesela arabaların arkalarına takıp buraya geliyorlar ve bisikletlerini kullanıyorlar burada. Şu şekilde. İlk izlenim olarak hoşuma gitti, güzel. Böyle gezme yeri, dolaşma yeri, sakin. Hey, burada şu da var. <laughs> Burada benim tombiş kızım. <laughs>
Hey Anne! Hey. Kerem! Şşt. Sıcak.
Ha, burada da jet skiler var.
Jetski.
Burada böyle liman kenarında dolaşabileceğiniz sağlı sollu dükkanlar, restoranlar var. Alışveriş yapabileceğiniz, magnetler alabilecek, alabileceğiniz hediyelik eşyalar, hatıralık eşyalar alabileceğiniz yerler var. Hey. Şimdi arkadaşlar yazdığı üzere Pula'ya geldik. Pula'da böyle kocaman bir kolezyum var. İtalya'da olduğu gibi amfik, amfiteyatro. Şöyle gerçekten şehrin ortasında böyle bir şeyin olması inanılmaz. Öf gelene kadar of şimdi oraya mı gideceğiz falan filan diyordum. Direkt taşları görür görmez çok hoşuma gitti, bayıldım. Şöyle girişi on euro. Dışarıdan içi de dışı da gözüküyor aslında. Şöyle yukarıya dolaşabiliyorsunuz. Çok da girmeye gerek yoktu biz beş kişi olduğumuz için. Yani bir e, dolaşmaya elli euro vermek istemedik. Şöyle dışarıda penceresinden etrafını dolaşırken içerisine bakıp fotoğraf çekilmeniz bile yeterli. Pula'ya geldiğiniz zaman burayı kesinlikle bence ziyaret edin ve dolaşın diyorum.
Öyle bir yere geldik ki tam Kolezyum Amfiteyatronun karşısı. Biz kahve. Burası oturduğumuz yer. Şimdi karşısını gösteriyorum size. Dönüyorum. Ve burası. Kerem de burada. Etrafta keşif yaparken çok güzel bir plaj bulduk. Biraz taşlı ama o kadar sakin, sessiz ve tertemiz ki suyu. Bence kalabalık kumlu e, plajlardan ziyade böyle taşlı, dibi gözüken tertemiz plajlar daha güzel. Şu şekilde göstereyim. Böyle minik minik çakıl taşları var ama su tertemiz. Kimsecikler yok böyle hani yüzmek için. Kalabalıkta sevmiyorsanız denize girmeyi şu şekilde çok güzel tenha plajlar var. Biraz rüzgarlı olduğu için biz geç saatte keşfettik. Kesinlikle böyle e, arayışta olmanızı tavsiye ederim. Çünkü etrafta bir sürü plaja girilebilecek yerler var böyle sakin, kalabalık olsun. Ama bence bu tercih edilir.
Anne sen niye geliyorsun? Sen de geliyorsun anne.
He?
Hı. Aşkım çeksene bir daha beni.
Anne.